Hemen benim arkadaşımın bir isteği var, onu rica etsem.
Ne? Kimin?
Dayı diye isimlendiririz biz onu ama dayımız değil.
Hı?
Karataş boyanır mı?
Hangisi o ya?
Öpsem yar uyanır mı?
Nasıldır dur melodisi nasıl, Karataş uyanır mı?
Karataş boyanır mı, Karataş boyanır mı?
Sevsem yar uyanır mı?
Öpsem yar uyanır mı? Diloy loy,
Haldan bilmez
diloy loy.
söz anlamaz ne fayda. Karataş. Cevabı siz verin. İkiniz.
Okey.
Ah, Karataş.
Boyanır mı?
Boyanır mı? <laughs> Dur ya, ne yaptın?
<laughs> Abi biz sana...
Biz senin seslerini nasıl söyleyelim baba?
Aa, bir dakika, bir dakika.
Yok, siz pesinden girin.
Bir dakika abicim.
Karataş.
Boyanır mı?
Peki.
Şimdi Denizli golünü yedik diye bize gol mü atıyorsunuz İbrahim Bey?
Gol atmıyorum.
Rica ederim.
Şöyle bir bas bir tiz vardır efendim. Siz vokal olarak basından şey yapın.
Evet.
Peki ben de ineyim basa. Kar. <laughs> Karataş.
Boyanır mı
Boyanır mı?
Ah Karataş.
kara taş?
Boyanır mı?
Öpsem yar uyanır mı diloy loy?
Sevsem ya. Haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz diloy loy. La la la.
Mendili işle yolla mendili, işle yolla işle gümüşle yolla diloy.
Mendili işle yolla, işle gümüşle yolla diloy loy.
İşle yolla. Gümüşle yolla.
Haldan bilmez diloy loy, söz anlamaz ne çare.
Söz anlamaz ne çare.
Konser Shakespeare.